Sebahattin, bir şu aynaya bak. Bir de bana bak. Tek kelimeyle söyle, ne görüyorsun?
Sevimli bir baba. Osmanlı'nın en hür ve en kudretli paşasını görüyorum pederim.
İşte Osmanlı'nın en hür ve en kudretli paşası artık kabına sığmıyor. Pek yakında hudutları geçeceğim ve kral olacağım.
Ne diyorsun pederim? Ne kralı?
Evladım, Osmanlı artık Avrupa'nın kanatları altında ilerlemek zorundadır. Osmanlı Devleti'nin başka bir istikbali yoktur.
Sen ne diyorsun pederim? Biz hürriyet için yola çıkmadık mı? Sen şimdi kalkmış kral olmaktan, Osmanlı'yı da sömürge etmekten bahsediyorsun.
Sebahattin, Avrupa sömürge sayesinde ayakları üzerinde durur. Bir eliyle dünyanın zenginliklerini alır, diğer eliyle de hürriyet ve medeniyet sunar. Ticaret bu. Canın et çekiyorsa kasapla iş tutmak zorundasındır.
Lakin ben durumumuzu anlamakta aciz kalıyorum. Neyiz biz? Kasap mı, koyun mu?
Gel. İyice bir bak. Hiç kıpırdama. Sakın kıpırdama. Sebahattin, ben sana baktığım zaman avam birini görmüyorum. Ben sana baktığım zaman bir köylü de görmüyorum. Ben sana baktığım zaman bulgur soğan kokan birini de görmüyorum.
Ben yalnızca bir hürriyet aşığıyım.
Doğru. Ben sana baktığım zaman Avrupa aşkıyla yanan bir genç görüyorum. Ben sana baktığım zaman romantik bir asilzade görüyorum. Ve ben sana baktığım zaman Sebahattin, Hürriyet aşkıyla yanan birini görüyorum. Ve ben sana baktığım zaman Sebahattin, göz kamaştıran bir prens görüyorum.
Prens. Hürriyet aşığı bir prens.
Hürriyet aşığı bir prens. Hadi şimdi biraz ticaret konuşalım, gel. Geç.